1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Ay nereye saklansak?
Hı?
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Yok, burada görünürüm. Aa.
Burada ben varım Bebe.
16, 17, 18, 19, 20, 21,
He, tamam. Hı? Aa, burada da sen varsın.
İstersen kalabilirsin.
Yok yok, ben başka yer bulayım. Hı?
Aa bebe.
Abiş ya.
2,
Ben nereye saklansam birisi oluyor orada.
4, 35, 36,
Kal burada bebe.
Kalmayacağım.
37,
Ben kendime tek başıma saklanacağım bir yer bulacağım.
40.
İyi sen bilirsin ama çabuk ol.
Önüm, arkam, sağım, solum söbe. Saklanmayan ebe. Bakalım nereye saklandınız? Dudu, gördüm seni. Sobe. Az kalsın ben sobeleyecektim. Benden hızlı koşamazsın. <laughs> Şimdi öbürlerini bulayım bakalım. <laughs> Neredesiniz?
<laughs>
Şimdi bulacağım sizi. Bakalım bakalım neredesiniz? Aha, buradan bir ses geliyor.
Ay.
Sanırım şurada biri var. <laughs> Koş bebe koş. Sobe sobe.
Aa, yetişemedim.
Bebeği de sobeledim. <laughs> Şimdi sırada Pepee var. Bakalım Pepee nereye saklanmış? Ay.
Pepee nerede sen biliyor musun Dudu?
Çitlerin arkasında biliyorum.
Ay bakalım Zeze bulabilecek mi Pepee'yi?
Pepee nereye saklanmış? Pepee nereye saklanmış?
<laughs> Yanlış yere gidiyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Hadi çık sobele sobele.
Pepee!
Ha, koş Pepee koş.
Hadi Pepee! Hadi! Yakalayacağım seni! Yakalayacağım!
Sobe sobe.
Ha, harikasın Pepee. Ay be, az kalsın yetişiyordum.
<laughs> Ay <laughs> çok eğlendim. <laughs>
Aferin sana Pepee.
Saklambaç benim en sevdiğim oyun.
Benim de.
Benim de.
Benim de.
O zaman bir saklambaç şarkısı söyleyelim hadi. Hadi.
Hadi.
Saklambaç, kendine saklanacak bir aç. Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç. Saklambaç oynamak çok eğlenceli. Önce saklanacak bir yer seçmeli. Ebe bulunca saklandığın yeri kim sobeleyecek, sen mi ebe mi? Ebe bulunca saklandığın yeri kim sobeleyecek, sen mi ebe mi? Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç. Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç. Ebe orada yumunca gözlerini, bulmalısın hemen en kuytu yeri. Saklandığında hiç ses etmemeli. Ebe uzaktayken sobelemeli. Saklandığında hiç ses etmemeli. Ebe uzaktayken sobelemeli. Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç. Saklambaç, kendine saklanacak bir yer aç.
Ne oldu Zeze?
Bebe nerede?
Aa, doğru ya. Bebe de bizimle saklambaç oynuyordu değil mi?
Evet, onu bulmayı unuttuk. Aa, bunca zaman niye çıkmadı ki?
Hala saklanıyor demek ki.
Bebe! Bebe!
Neredeysen çık kardeşim. Biz seni unuttuk. Oyun bitti. Bebe!
Bebe! Bebe!
Bebe! Bizi duymuyor galiba.
Bebe! Aa, nerede ki bebe?
Ay şimdi hatırladım. Benim yanıma gelmişti saklanırken. Sonra ben kendime yalnız saklanacağım bir yer bulacağım dedi. Bu tarafa doğru gitti.
Ay, ormana doğru mu gitti yani? Çok uzağa gitmemiştir umarım.
Hadi arayalım onu.
Bebe! Bebe!
Bebe! Bebe! Bebe! Bebe!
Bebe! Bebe!
Bebe!
Bebe! Bebe!
Bebe! Yok, yok, yok. Nereye gitti benim küçük kardeşim ya? Ha? Aa, bu ne?
Hı, yağmur başlıyor.
Bebe, bak oyun yapıyorsan çık kardeşim. Yağmur başladı, ıslanacaksın. Gelin gelin, burası kuru.
Burası ıslak. Burası kuru.
Ay nasıl da çok yağıyor. Evet, hiç bu kadar çok yağdığını görmemiştim.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Aa, yağmura daldık, bebeği unuttuk.
Aa, doğru ya. Güzel kardeşim şimdi bir yerlerde ıslanıyor olabilir. Bebeği nasıl bulacağız şimdi?
Aa bak dedem Pepee.
Dede, dede.
Oo Pepee, ne yapıyorsunuz orada evladım bu yağmurda?
Bebeği arıyorduk ama yağmur başladı dede.
Bebeği mi arıyorsunuz? Nerede ki bebe?
Saklambaç oynarken birden yok oldu.
Hay Allah!
Yağmur yağması arayacağız ama çok yağıyor.
Durun durun, size bir şemsiye vereyim ben.
Ha?
Yakalayın birer tane.
He, yakaladım.
Aa, ha?
Aa! Ben de yakaladım.
Ha?
<laughs> Hay Allah! Hadi Bibi, tut, tut oğlum.
Ay ben yakalayamadım. Kaçıyor bu şemsiye ya. Oh. Bu ne biçim şemsiye böyle?
Benimki de uçuyor. Yakalayamıyorum. Ah, gel bakayım buraya. Ha?
Hı, hadi Bibi, hadi Dudu, yakalayabilirsiniz.
Ay. Ha?
Dudu yakala. <laughs>
Ha? Ha? İkisi de sırılsıklam oldu.
Ha? Hı? Öf ya. Ne yaramaz şemsiyesin öyle. Şimdi gösteririm ben sana. Vay be.
Tuttum işte. Aa, tutamadım.
Ya Pepe ve Zeze kuru.
Ha?
Ha? Dudu ve Bibi ıslak.
Yaşasın. Ha, bebeği bulduk. Bulduk.
Huhu. Huhu. Hu hu hu. Ha?
Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu.
Ne güzel bir uçurtma.
Huhu, hu, hu, hu. Ne kadar yükseğe çıktı görüyor musun Cucu?
Görüyorum canım. Harika uçuyor uçurtman.
Canım uçurtmam benim. <laughs> Aa, bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki kara karga geliyor.
Guak. Guak. Pisicik merhaba. Bakıyorum keyfin yerinde bugün galiba.
<laughs> Evet kara karga, iyiyim.
İyi o zaman ben fazla vaktini almayayım. Şöyle yukarı doğru vın diye kaçayım guak.
Hayır karga dur. Dur. Ya uçurmam uçurmam. <laughs>
Ah hay Allah.
Benim güzel uçurtmam.
Çok özür dilerim senden Pisi. Uçurtman çok uzaklara gitti. İstersen alırım sana yenisini guak.
Hayır ben istemiyorum yeni uçurtma. Yardım etmelisin onu bulmama. Keşke çok uzakları görebileceğimiz bir aletimiz olsa.
Ha? Alet mi? Guak, guak.
Çok üzgünüm Cucu.
Haklısın canım. İsteyerek yapmadı ama kara karga, farkındasın değil mi?
Evet farkındayım. Keşke onu çok uzaklardan görebileceğimiz bir aletimiz olsa.
Bu nedir?
İşte sana uzağa yakın edecek bir alet. Dürbün. Bununla uzağa yakından görebilirsin guak. Ben de bulmayı deneyeceğim. Bulursam haber vereceğim. Guak.
Dürbün mü?
Evet canım, bu bir dürbün.
Dürbün ne işe yarar Cucu?
Karganın da dediği gibi aslında uzağa yakınlaştıran bir alettir dürbün. Çıplak gözle göremeyeceğimiz kadar uzaktaki şeyleri görmemizi, gözlemlememizi sağlar. Bir baksana dürbünden.
Ha? Aa, Cucu. Her şey sanki hemen burada gibi.
Evet canım. Böylece uçurtmanın düştüğü yeri bulabilirsin dürbünle.
<laughs> Hayatıma hoş geldin dürbün. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hemen uçurtmamı aramaya başlamalıyım. Güzel uçurtma, bulacağım seni. Bir koku alıyor.
Hı? Ay, amanın Fisi.
Aşk olsun Pan. Ben sana ne diyeyim ne diyeyim.
Ben burada olabileceğini hiç düşünmemiştim Fisi.
Ne oldu peki, niye böyle telaşlısın?
Bugün hiç sorun çıkmadı da ona biraz telaşlandım.
Benim bir sorunum var, yardım etmek ister misin?
Aa, ne oldu Fisi? Hemen anlat. Biliyordum. Bugün de bir sorun çıkacağını biliyordum. Söylesene, söylesene ne oldu, ne oldu?
Çok güzel bir uçurtma yaptım. Onu göklerden uçururken kara karga geldi.
Ha, o kara karga senin uçurtmana bir şey yaptı değil mi?
Evet, uçurtmamı düşürdü ama nereye düştüğünü göremedik.
Ben o kara kargayı bir elime geçirirsem var ya.
Sakin ol Pan. Şimdi uçurtmamı bulmaya çalışıyorum.
Hı? Aa, o elindeki ne?
Bu bir dürbün Pan. Göremeyeceğiz kadar uzaktaki şeyleri yakındaymış gibi görmemizi sağlıyor.
Aa, harika bir şey bu Fisi.
Sen de bakabilirsin.
Ha. Ha?
Guak. Guak.
Ay, ay pis kara karga geliyor. Hemen onu kovmalıyım. Ay git buradan, git, git buradan, git.
Guak.
Ay, ay.
Dur yapma Pan.
Ama uçurtmanı düşürmüş senin Fisi.
Gerçekten ismeden düşürdü. Bir kazaydı. Hatta bu dürbünü uçurtmamı bulmam için kara karga getirdi.
Aa, gerçekten mi?
Evet getirdim, ne olmuş? Kıskandın mı Pan? Guak.
Bizi yukarı uçurabilir misin kara karga? Her yere baktım ama burada uçurtmamızı göremiyoruz. Yukarıdan onu bulabiliriz.
Ha? Guak.
Atlayın o zaman sepete. Sizi çıkarayım göklere gak. Bence sepetin içindeki dürbünü al Pan.
Aa, sağ ol kara karga. Dikkat et düşürme bizi ama.
Şuralara bir yere düştü sanki.
Ha?
He? He, buldum buldum. Uçurtma buldum kara karga.
Hı? Hani nerede?
Bak şurada.
Hı? Aa, evet gördüm. Mavi kayalıkların orada.
Hemen gidiyor kara karga. Uçurtmayı kayalıklardan almaya guak.
Biraz daha kara karga.
Aynı yerde durmak biraz zor aslında guak.
Hadi Pisi, hadi. Aldım.
Yükseldim o zaman ben de. <laughs>
Çok teşekkür ederim kara kargacığım.
Esas ben özür dilerim senden Pisi. Uçurtmanı düşürmeyi hiç istemedimdi.
Önemli değil arkadaşım. Neyse ki uçurtmamı bulduk. Tabii ki kara karga ve dürbün sayesinde. <laughs>
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Pusulaya mı? Dürbüne mi? Büyütece mi? <laughs> Doğru, dürbüne. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir dürbün çizin. <laughs>
Ay. Hop, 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 hop. Şimdi. Hop, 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 hop. <laughs>
Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu. Bak.
Ne güzel karpuzlar.
Evet, ben topladım. Hepsini eve götüreceğim alıp. Akşam misafir gelecekmiş. Onları karpuz keseceğiz.
<laughs> Çok güzel bir fikir canım.
Ay. Ha. Ah. Oh, oh, oh. Ah. Ah. Ay. Ha?
Oh, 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 ah, ah. Ah, ay. <laughs> Afiyet olsun sinek kardeşler. Ben misafirler için toplamıştım ama. <laughs>
Üzülme Pisi.
Ama ben karpuzları eve nasıl götüreceğim Cucu? Bir koku alıyorum Cucu. Kara karga buraya geliyor. Harika.
Guak, guak, guak. Pisi karpuz tarlasında oturuyor bak.
Merhaba kara karga.
Merhaba Pisi. Ne oldu? Üzgün gördüm yine seni guak.
Bu karpuzların hepsini eve taşımam gerekiyor ama kucağım bir tanesi bile sığmıyor. Hepsini aynı anda eve nasıl götüreceğim bilemiyorum.
Aslında benim bir çözümüm var bu duruma. Gak.
<laughs> Cucu, kara karga yine bana yardım edecek.
Evet canım, insan sevdiklerine yardım eder.
Kara karga beni seviyor değil mi Cucu?
Kesinlikle, hem de çok seviyor.
Ben de onu çok seviyorum aslında. Ha? Bu nedir kara karga?
Ne olduğunu da sen bul. Bulamazsan da ara dur. <laughs> Guak, guak, guak.
Aa, kara karga. Bu nedir Cucu?
Bu bir el arabası Pisi.
El arabası mı?
Evet canım, şu an ters duruyor. Önce onu tekerinin üzerinde duracak şekilde düzelt istersen ha?
Aa. Tamam. Peki el arabası ne şeye yarar Cucu?
<laughs> Küçük şeyleri rahatlıkla taşımamıza yarar Pisi. Bak içine taşımak istediğin şeyleri koyuyorsun. Şu tutamaklarından tutup ittirerek koyduğun şeyleri istediğin yere taşıyabiliyorsun.
Karpuzları eve götürebilirim yani.
<laughs> Evet canım.
Gerçekten bütün karpuzları hiç zorlanmadan taşıyabiliyorum.
<laughs> Harikasın canım.
Hayatıma hoş geldin el arabası. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki Pan buraya geliyor.
Amanın. Ay!
Ay. <laughs> Ay çok özür dilerim Pisi. Seni görmedim.
Ah ben sana ne diyeyim ne diyeyim?
Ama benim bir sorunum var Pisi. Konu çok önemli. Bildiğin gibi değil. Ay.
Ne oldu arkadaşım, söyle hemen.
Babam akşama eve 5 tane kavun getir dedi. Ben kavunları şuradaki tarlada buldum ama bir türlü eve götüremiyorum. Çok ağırlar. Hepsi kucağıma sığmıyorlar. Nasıl götüreceğimi bilemiyorum Pisi. <laughs> Ha?
Sakin ol Pan. İşte bununla götürebiliriz.
O ne ki?
Bu bir el arabası. İçine bir şeyler koyup buradan tutup ittirerek kucağımıza sığmayan şeyleri taşıyabiliyoruz. Ben de karpuzları eve bununla taşımayı düşünüyordum.
Hı? <laughs> Harika. El arabası bütün sorunumuzu çözüyor. Yaşasın.
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi önce senin kavunlarını koyup götürelim. Sonra da benim karpuzlarımı eve taşırız.
Ay çok iyisin arkadaşım. Çok sağ ol. Gelsin kavunlar. Gel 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 koş burada. İşte güzel kavunlarım.
Oo Pisi, bakıyorum akşam kavun da keseceksiniz galiba. Guak.
Ha, kara karga. Kavunlar benim. Sakın dokunma. Çok istiyorsan sen de tarladan kendine kavun topla.
Allah Allah. Ne oluyor sana Pan böyle? Beni sevmiyorsan gerçekten söyle. Benim senin kavunlarınla işim yok. Her gün yiyorum kavuna da karnım tok. Gak.
Sakin ol Pan. El arabasını bana kara karga verdi. Al bu sana yardım eder dedi. Lütfen ona kızma. Çünkü kara karga iyi niyetli.
Aa, o zaman kara kargadan özür dilemeli. El arabası için çok sağ ol kara karga demeli. <laughs>
Ha şöyle. Önemli değil. Her şey yolundaysa kara karga gider. Guak.
Abi, abi. Hadi babam bizi bekliyor. <laughs> Aa, abi ne kadar çok kavun var burada.
Hı?
Bunların hepsini taşıyabilecek miyiz eve?
Evet Pin, taşıyacağız tabii ki.
Ama nasıl?
Tabii ki bu el arabası sayesinde.
Tabii ki bu el arabası sayesinde.
Yaşasın.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Arabaya mı? El arabasına mı? Tekerlekli sandalyeye mi? <laughs> Doğru, el arabasına. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir el arabası çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Sever öper herkesi işte pisi pisi.